Evet, mutfağın yeni malzemeleri. Mikseri bu şuraya koyalım. Oy, bunu buraya koyduk. Bir de aygazımız yok. Bu çok önemli. Bunu da buraya koyduk mu? Tamam. Okey şu an. Yani daha tabii eksiklerimiz var ama bugün buraya gidip işte eşyaları alacaktık ama hala uyuyor galiba. Anlamadım yani. Sesi soluğu hiçbir şey çıkmadı. Doğru düzgün öyle konuşmadık. Hiç konuşmadı hatta bugün benimle. Dün bir demiştik gideriz diye de. Ha indi. Pişt pişt pişt. Pişt nereye?
İşim var Catalina.
Ama dün konuştuk ya, ama neden? Ya niye böyle yapıyor bu çocuk ya? Konuştuğumuz plan var, ona göre hareket edecektik işte. Bir de çok hevesliydim ben, biliyor. Kokolara mı gitti o? Kokolara gitti. Öf, ben de gideceğim. Hayır bir de beni de çağırmıyor. İstersen gel falan, hiçbir şey yok. Çok duygusuz konuştu. Anlamadım neden öyle yaptı. Aa, bir dakika, bir dakika. Neden bu kadar gülme sesi geliyor içeriden? Ama nasıl bu kadar çok eğleniyor olabilirler ya? O... Ne? <laughs> Nasıl bir anda durdunuz ya? Sorun bende mi? Yani bana bakmıyorsunuz bile, bak şaka gibisiniz ha.
Unutmuşum.
Yani Koko... Ben de oturayım. Ama bugün hani gidecektik? Ha? Söylesene bana Koko ile işte böyle bir planımız var diye. Sonra gidelim desene bana. Bana niye bakmıyorsun? Videoyu kısacık bölüyorum ama size geçen gün yaşadığım inanılmaz duyguyu anlatmasam olmazdı. Sizde de oluyor mu bilmiyorum ki net olduğunu düşünüyorum. Bazı filmler insanı çok içine çeker ve o anı yaşıyormuşsunuz gibi hissettirir ya hani. Tam olarak onu yaşadım ve bir savaş alanı içindeydim. Bu his aklıma bir soruyu getirdi. O alanda olsam ben ne yapardım? Cevabım çok belliydi. Tabii ki o görkemli tankları kullanıyor olmak isterdim. Bu deneyimi de en yakın yaşayabileceğim oyunu buldum. World of Tanks. Yaşamak istediğiniz oyun keyfinin daha fazlasını bulacaksınız. Üstelik ücretsiz. Bilgisayarda ve tüm konsollarda arkadaşlarınızla saatlerin nasıl geçtiğini anlamadan rahatça oynayabilirsiniz. Oyun tarzınıza göre çöllerde, ovalarda, şehirlerde ve daha birçok bölgede keyfinizce ister saldırı ağırlıklı, İster pusu kurarak 11 farklı millete ait 800'den fazla zırhlı araçtan favorinizi seçerek rakiplerinize üstünlük kurabilirsiniz. Ama şimdiden söyleyeyim, favori seçmek o kadar da kolay değil. Açıklamalara bıraktığım linke tıklayarak aksiyonu en üst seviyede yaşayacağınız World of Tanks dünyasına giriş yapabilirsiniz. Ayrıca hoş geldin paketi ile İngiliz Premium ağır tanklı Cromwell B, 250.000 kredi, 7 günlük World of Tanks Premium erişim, 10 savaşlık 3 Premium kiralık tank. Bunların hepsi 6. seviye, Tiger 131, T78 ve Type 64 sahibi olabilirsiniz. Kaçırmayın derim.
Aa, gitti. Nereye gidiyorsun ya? Aa, bir de kapıyı da kapıyı. Kapıyı da kapadı. Koko nesi var bunun biliyor musun sen?
Hiçbir şey yok.
Ay aman be, ye sen tamam yemeğini. Aa, kapadım. Nereye gidiyor bu? Eve mi gidiyor? Görmüyorum tam olarak ama. Ha, eve gitti. Hayır sorun ne ki yani? Hayır bir şeyi var, bir derdi var belli ama hiçbir şey de söylemiyor bana. Ah, oturmuş oraya, kıyamam sana. Bora ne oldu? Anlatsana bana.
Normalim şu an. Niye sorup duruyorsun?
Ama neden böyle yapıyorsun? Az önce çok eğleniyordun, gülüyordun Koko'yla. Şimdi sorun ne?
Sıfır duyguyum. Bir şey de yapmak istemiyorum.
Bir dakika. Nasıl yani, anlamadım. Nasıl hiçbir şey hissetmiyorsun? Hiçbir şey yapasım yok ne demek ya? Ama Koko'ya gayet güzel yemek yiyordun işte. Eğleniyordunuz, gülme seslerinizi de duydum. Bana baksana ben konuşurken. Ay yok. Dur öyle put gibi. Tamam dur öyle put gibi. Gidiyorum ben. Bak gidiyorum. Gidiyorum. Aman gittim. Öf. Hayır yani ben bu çocuğu nasıl doğru... Ay. Ne oldu Koko?
Acil patrona bakman lazım. Nerede, yukarıda mı? Hep burada.
Aa, tamam yani ama patronum pek de iyi hissetmiyor. Hatta hiçbir şey hissetmiyormuş yani. Değil mi?
Dışarı gelmen lazım patron. İhtiyacım var sana. Hadi çabuk gidelim.
Hiçbir şey yapmayacağım. Ben yatacağım.
Zorlama Koko.
Hı, attı kendini. Kalk ne olur.
Koko. Zorlama diyorum çocuğu.
Hep senin yüzünden işte.
Aa, aa bana attı bir de suçu gidiyor. Ya hayatım iyi misin? Bir de böyle yattın geldin. Ne oldu ya? Of. Tamam şey yapalım, şey yapalım. Böyle üstümüzü güzel güzel değiştirip yemeğe çıkalım.
İstemem.
Yemek istemiyor musun? O zaman oyun odasına inelim. Oyun oynarız. Böyle bütün gün oyun oynayalım ha?
Yok sen oyna.
Ya niye böyle yapıyorsun? Çok eğleniyordun dışarıda az önce.
Aynıyım, değişmedim.
Of. Bak ben aşağıda bir sofra kuracağım, tamam mı?
Afiyet olsun sana.
Hayır yiyeceksin. Yiyeceksin gayet de gelip kuracağım. Sonra seni gelip uyandıracağım, tamam mı? O zaman hem iyi hissedersin belki.
Hayır.
Yiyeceksin. Dedim de sofra kuralım. Tamam, sofrayı hazırladım. Güzel olduğunu düşünüyorum bence. Ona sushi söyledim. Kurabiye yaptım ve tavuk yaptım. Yani en azından belki keyfi yerine gelir böyle bunu görünce. Belki sonra film falan izleriz dedim de işte. Yani keyfi hiç yerinde değil. Anlamıyorum neden böyle. Bora şşt, ayı kaymış da. Şşt, hadi uyan. Hayatım uyan. Uyan. Hadi gel ya.
Uyumuyorum ben. Al kalktım.
Hı, hadi gel. Bak sofra hazırladım bizim için.
Yemeyeceğim demiştim ama neyse.
Hadi kırma beni. Yiyelim oturup güzel güzel. Hı? Yapma böyle. Ne oldu sana ya? Ne yapıyorsun? Hayır orayı değil buraya otur. Hı? Güzel güzel oturalım, karşılıklı yemek yiyelim ya. Ha?
Oturdum işte, tamam.
Bak bir sorunun mu var? Bana anlatsana, neden böyle yapıyorsun? Koko'yla falan gayet iyiydin. Bana böyle yapmaya başladın.
Taşınmaya karar verdim ben.
Nasıl? Nasıl taşınacağım? Yani taşınacağız herhalde değil mi? Bunu demek istiyorsun.
Yok, ben taşınıyorum.
<laughs> Ne demek istiyorsun ya? Saçmalama. Evi de daha güzel yeni kurduk yani.
Tek gidiyorum.
Tek başına gideceksin bir de. Şaka mı yapıyorsun sen bana?
Ne şakası? Ben şaka yapmam.
Nereye? Nereye Bora? Ya çıktı gitti. Ne tarafa gittin? Ya nereye gitti bu çocuk ya? Of. Hayır yani ne olmuş olabilir de böyle taşınacağım falanı getirdi. Ben anlamıyorum. Nereye gittiğini de görmedim ki. Koko biliyor mudur acaba? Koko ile gayet gülüp eğleniyordu yani. Koko biliyordur.
Koko dur, sessiz ol, duyacak bir yerden.
Beni görmeyin, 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 görmeyin. Buradalar. Duymasınlar beni. Gördünüz değil mi? Şuradalar. Ne konuşuyor bunlar? Duyabilir miyim?
Patron troll falan yapıyorsunuz siz evde evet ama Catalina abla çok sinirli.
Sonunda şaka yaptığımı anlayacak zaten. Koko sadece gidip 2-3 saat ortadan kaybolacağım. Bir dur ya.
<gasps> Ya nasıl bir şaka bu ya? Bir de gerçekten gidecek yani. Şaka gibi.
Emin misin patron? Biraz büyük bir şaka bu.
Koko haklı. Yani bu çok büyük bir şey çünkü ama.
Bir şey olmaz. Sen merak etme.
Ay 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 dur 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 dur. Eve geldiğinde ben evde olayım. Şey yaparım böyle. E tamam git. O şekilde davranırım. Hatta eşyaların falan toplamasına yardımcı olurum. Gelir şimdi, bekleyelim. <clears throat> Şimdi gelsin de ben ona şaka, troll ne her neyse neymiş göstereceğim. Yani bana bomboş şeyler yapıyor. Burada çocuk bebek muhabbeti yapıyoruz. Gelmiş sinirimi bozuyor ya. Üf. Ah, geldi. Ah, hiçbir şey demeden gitti. Ne yapıyorsun hey? İnsan bir selam verir. Ben geldim der. Ha? Konuşsana benimle.
Eşyalarımı almaya geldim. Onları alıp taşınıyorum.
Taşınıyorsun, gidiyorsun. Süper. Tamam, başka eşyaların var mı şu dolapta falan? Ben ona göre sana istersen yardım edeyim. Onları koyalım sandığa, alırsın onu direkt. Hı?
Nasıl yani? Yok hayır, ben hallederim.
Ha tamam o zaman ben burada bekliyorum. Sen al her şeyi. Hı? Ayarla sen. Ben bekliyorum burada. Hiç sorun değil yani. Hallet sen işini.
Catalina şey...
Hı?
Neyse ya, şey dedim. Topladım eşyalarımı.
Ha topladın her şeyi. Okey, tamam.
Alayım bunu da gideyim artık.
Oh, güçlüsün de. Hadi bay bay o zaman. Şey yaparım ben de işte. Bu evi kullanmam.
Bu evi kullanmayıp ne yapacaksın? Nerede kalacaksın?
Ben neden bu evi kullanayım bir daha yani? Ne yapacağım? Sen yoksun zaten. Gidip Koko'yla yaşarım. Yani Koko'ya taşınırım. Koko'ya taşın. Çok mantıklı fikir. Ben gidip Koko'ya taşınayım. Sen de bay bay sana artık. Ha? Hadi. Görüşürüz. Bak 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 oradan nasıl izliyor bizi ne olacak diye. <clears throat> Koko?
İyi Catalina, nereden geldin ya sen öyle?
Ne yapıyorsun burada? Hı?
Hiç şey Catalina, bir şey yapmıyorum, köye bakıyorum.
Hadi ya. Bak senin patronun da burada. Eşyalarıyla dolaşıyor işte. Neyse ben sizin...
Eşyanı topladım mı, bana mı yerleşiyorsun patron?
Aa, dur Koko ya. Evet evet. İyi fikir. Ben gidiyorum. Burada yaşıyorum.
Ben yaşıyorum burada.
Yani Koko evin fena değil. Ben seviyorum bu evi. Güzel bir dekore etsek. İşte televizyonu şuraya falan. Camları bir değiştiririz. Süper.
Saçmalama Catalina. Koko'yla mı kalacaksın?
E sen zaten gidiyorsun yani. Ne yapacaksın? Tamam hadi.
Kalamazsın burada. Git eve işte.
Sen zaten köyden gidiyorsun yani. Çok da önemli değil. Hadi çıkın evimden. Hatta Koko senle de yaşamıyorum. Koko çık dışarı. Senle git. Haydi. Haydi bir daha gelmeyin, tamam mı? Bak Koko sen bu eve girmiyorsun. Sen de köye gelmiyorsun. Anlaşıldı mı? Seni görmüyorum bile. Tamam mı? Haydi. Bay bay. Bir daha görüşmeyelim. Hı?
Koko!
Patron canım acıdı ya.
Bir troll yaptırmadın ya.
<laughs> Hayır yani böyle şeyler yapıyorlar. Sonra ben ters tepince birbirlerine sataşıyorlar. <laughs> Yani bu trolü yapmak onların fikriydi. Yaptıkları şeyin sonucu da katlanacaklar. Ama tabii ki şey yapmayacağım. Kokuyu geri eve alacağım yani. <laughs> Bu arada özür dilerse tabii ki devam ederiz. Normal olduğumuz gibi. Her neyse. Bu video burada bitiyor o zaman. Ben onları biraz daha çektireceğim çünkü. <laughs> Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağda solda çıkan kartları da izlemeyi unutmazsınız. Ve abone olun lütfen. Bu kadar. Teşekkürler, görüşürüz. Videoyu bitirmeden hemen önce World of Tanks'in aksiyon dolu savaş alanına girmeniz için bıraktığım açıklamadaki linki hatırlatmış olayım. Eğer ilk oynayışınızsa en az 5 oyun aralıksız oynayacağınızı tahmin ediyorum. Denendi ve onaylandı.